Merhaba arkadaşlar, P T T'den beklenen haber sonunda geldi. on beş bin personel alımı gelişmesi yaşandı. Kadro dağılımı ve aranan şartlardan bahsedeceğiz. on beş bin personel alımı yapacağını söyledi arkadaşlar. beş Aralık iki bin yirmi bir tarihinde. Ee, geçtiğimiz üç yıl boyunca P T T alım e, yapmadı arkadaşlar. Fakat bu yıl on beş bin personel alımı yapılacağı öngörülüyor. Çünkü e, eleman yetersizliği var. E, boş kadrolar var. Buraları dolduracaklar arkadaşlar. Resmi gazetede yayınlanan bir karar ile P T T'ye elli beş bin kadro ihdas yapılmış ve elli beş bin personel alımının yapılması beklenmeye başlanmıştı. P T T yapılan bu kadro ihdasının parça parça personel alımı şeklinde yapıldığı görüldü. Daha önce P T T beşer bin personel alımı gerçekleştirmişti. Yeni gündeme gelen haber ile P T T'nin on beş bin personel alımı yapması bekleniyor. P T T'ye yapılan kadro ihdasının parça parça yapılması bekleniyor arkadaşlar. Bu doğrultuda yıl bitmeden veya Şubat ayında ayına kadar on beş bin personel alımının yapılması beklenmektedir. Şu anda tam başvuru tarihleri belli olmadı arkadaşlar. Şubat'a kadar yoğunluktan dolayı alımların yapılacağı söyleniyor. Ee, aksilik olmazsa yeni yıldan önce denmişti. Fakat yoğunluktan dolayı Şubat'a kadar e, bu alımın on beş personel alımının yapılacağı söylendi. Aranan şartlar arkadaşlar internet sayfasından bakabilirsiniz. Hem özel şartlar hem genel şartlar var. Ee, ama muhtemel şartlar e, her devlet kadrosunda olduğu gibi arkadaşlar. Türk vatandaşı olmak, askerliğini tamamlamış olmak ya da erteletmiş olmak. Ee, yani on sekiz yaşını tamamlamış ve otuz beş yaşından gün almamış olmak. Ee, akıl sağlığı bulunmadığı resmi sağlık kurulu raporu ile belgelemek. Atanacağı pozisyon için ilanda belirtilen öğrenim şartına haiz olmak. Herhangi bir S G K'dan veya kuruluştan emekli olmamak. Güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması sonucunda sakınca bulunmamış olmak. Arkadaşlar kadro dağılımına bakalım. Büro görevlisi alınacak, postacı alımı yapılacak, avukat, mimar, mühendis, tekniker, gişe memuru olmak üzere bu alanlarda alımlar yapılacak arkadaşlar. Yine e, herhangi bir gelişme olursa tarihlerde e, netlik olduğu zaman e, buradan arkadaşlar kanalımızdan e, yine duyurusunu yapacağız. E, şimdiden hayırlı olsun diyelim.